Canik Belediyesi ilçeye kazandırdığı yeni parklarda ağaçlandırma ve peyzaj çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Vatandaşların ve ailelerin birlikte keyifli vakit geçireceği, çocukların ve spor severlerin durak noktası olan yeni sosyal yaşam alanlarını ilçeye kazandırmaya devam eden Canik Belediyesi, ilçe genelinde yapım çalışmalarını büyük bir özveriyle sürdürdüğü yeni parklarda ağaçlandırma ve peyzaj çalışmalarına hummalı bir şekilde devam ediyor. Canik Belediyesi ekipleri yapımını hızla sürdürdüğü Gazi Osman Paşa Mahallesi, Kuzey Yıldızı Mahallesi ve Yavuz Selim Mahallesi'nde oyun grupları, bisiklet ve yürüyüş yolları yer alan yeni parklara mevsim koşullarına ve toprak yapısına uygun ağaç dikimiyle ağaçlandırma, peyzaj ve çevre düzenleme çalışmaları gerçekleştiriyor. Canik'te ilçe sakinlerinin nefes alacağı yeni parklar gerçekleştirilen çalışmalarla yemyeşil bir hal alırken estetik bir görünüme kavuşturuluyor.